Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi ve geleceğin memuru, yine yepyeni bir videoyla karşındayız. Soru tahmin kampının 7.siyle birlikte olacağız bugün. Ve bugünkü konularımız neler? Fonksiyonlar, kümeler ve permütasyon, kombinasyon, olasılık, PKO ile alakalı soruları, tahminleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ola ki ÖSYM bu konularla ilgili soru sorarsa ne tarz sorular sorar, bunları söylemeye çalışacağız. Faydası olur inşallah diyelim. Hadi gelin başlayalım. İlk sorumuz bir fonksiyon sorusu ve fonksiyonda ÖSYM bileşke fonksiyon sormayı çok seviyor ve biz bu bileşke fonksiyon kısmını yine hatırlatalım istedik. Burada f 2x eksi 1 4x artı 3 ve g 5x artı 1 3x eksi 2 olarak tanımlanmış. F bileşke g 16 değeri soruluyor. Şu f bileşke g 16 aslında ne demekti? F içinde g 16 demekti. O zaman bizim öncelikle neyi halletmemiz lazım? G16'yı bulmamız gerekiyor. G16 için bakın gelin şurada yazayım yine tekrardan. G 5x artı 1 madem ki 3x eksi 2 eşit. Nasıl yapıyorduk hatırlayalım. G'nin içindekinin 16 olmasını istiyor isek x'e ne vermeliyiz buna bakacağız. 5x artı 1 16 ise x buradan 3 olmalı ki 5 kere 3 artı 1'den 16 olabilsin. Bunu direkt göremesek de nasıl yapacağız? 5x artı 1 16 diyeceğiz. Buradan 5x eşittir 15, x eşittir 3 diyeceğiz. X'i bulduk. X burada 3 olmak zorundaysa demek ki burada da 3 olmak zorundadır. 3 kere 3 9 eksi 2'den demek ki bunun ederi 7'ymiş. Biz G16'nın ederini 7 bulmuş olduk. Bizi nereye attı bu? Aslında soru bizden F7'nin değerini istiyormuş. Buraya attı. Bunu görmüş olduk. Aynı işi bir de şimdi F için yapacağız. Şuraya tekrar yazalım. F 2x eksi 1'in kuralını biliyoruz. 4x artı 3. F7 o halde şunun içinin 7 olmasını istiyoruz. Yani 2x eksi 1'in 7 olması için ne gerekiyor buna bakacağız. Buradan 2x'in ederi 8 olur. X demek ki 4'müş. X 4 ise x burada da 4'tür. Bu da 4 kere 4 16, 3 daha 19 anlamına gelir. Yani buradan F bileşke G 16'nın değeri 19'muş. Bunu bulmuş oluruz. Bu tarz soruyla karşılaşırsak bu sistemle çarçabuk inşallah çözersiniz diyelim. Ve gelin bir başka soruyla yine farklı bir bakış açısını yakalamaya çalışalım. Yine fx 2x artı 5 denmiş. F bileşke fa 5 çarpı fa'ya eşitmiş. F'in kuralı ne? İçindeki ifadenin iki katının 5 fazlasını veriyorsa şurayı halledeceğiz öncelikle. F bileşke fa demek aslında f'in içinde fa var demek.
Peki f'in kuralı ne? İçindekinin iki katının 5 fazlasıysa içine fa yazdığımızda bunun 5 katının, yani fa'nın 2 katının daha doğrusu 5 fazlası çıkar dışarıya. 2fa artı 5'miş yani. Peki fa neydi? Fa da 2 katının 5 fazlasını veriyorsa 2a artı 5'tir. Yazsak şuraya 2 çarpı fa, yani 2a artı 5 artı 5 gelir burası ki ne olur? 4a artı 10 artı 5 gelir ki bu sol kısmın ederi 4a artı 15 olur. Bir de sağ kısma bakalım. 5 çarpı fa, 5 çarpı aslında nedir? 2a artı 5'e eşittir. Yani 10a artı 25. O zaman ikisini gelin eşitleyelim. 4a artı 15'in ederi 5 kere 2a'dan 10a artı 25 ise bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımızda eksi 10 eşittir 6a. Dolayısıyla a'nın ederi eksi 10 bölü 6 deriz. 2 ile sadeleştirdiğimizde de buradan eksi 5 bölü 3'ün sağlandığını görmüş oluruz. Ve geldik 3. soruya. Yine güzel bir bileşke fonksiyon sorusu var karşımızda. Hemen bakalım bizden ne ister? Fx ve gx tanımlanmış. F bileşke gx, g bileşke fx'e eşit ise n kaçtır diye soruluyor. Şimdi f bileşke gx'in ne olduğunu şöyle tekrar şurada bulalım. F'in içinde gx demek esasında. F'in kuralı ne? İçine ne yazarsak n katının iki fazlasını veriyor. O halde gx yazarsak gx'in n katının iki fazlasını verir. Peki gx ne demekti? O da 2x artı 5'ti. O zaman n çarpı 2x artı 5 artı 2 var ki buradan ne gelir? 2nx artı 5n artı 2 gelir. Bir de şu g bileşke fx'e bakalım. G bileşke fx'i nasıl yazarız? G'nin kuralı ne? İçine ne yazarsak iki katının 5 fazlasını veriyor. O zaman fx'i yazdığımızda da onun 2 katının 5 fazlasını verir. Peki fx neydi? Nx artı 5'ti. O zaman 2 çarpı nx artı 5 artı 2 var. Buradan da ne geliyor? 2nx artı 2 kere 5 10 artı 2'den 12 gelecek. Ve buradan şuraya yanlış yazmayalım. Nx artı 2 çünkü burası. Evet, o zaman 4 artı, şurayı düzeltelim hemen. 2, burada g bileşke fx değil mi? Şurası 5 olacak. Evet, yanlış yazmayalım orayı. 2 kere x artı 5. O zaman 2 kere 2 4 artı 5'ten 9 geldi. Şimdi ikisi birbirine eşit. İkisi dediğimiz ne? 2nx artı 5n artı 2 ile 2nx artı 9 birbirine eşit. Buradan çünkü eşit olduğu söylenmiş. O halde eşit diyelim şurada. 2nx artı 5n artı 2 2nx artı 9'a eşit olur ki 2nx'ler gittiği zaman buradan ne olacaktır? 5n artı 2 nedir? 9 gelir. Buradan da 5n'in 7 olduğunu, dolayısıyla aradığımız n'in de 7 bölü 5 olduğunu görebiliriz deriz. Böyle bir soru karşımıza çıkarsa.
Ve geçeriz 4'e. Pozitif gerçel sayılar kümesinde f ve g fonksiyonları fx x bölü 2 olarak gx de x bölü 3 olarak tanımlanmış. Ve bize bu ifadenin değeri nedir diye soruluyor. Şimdi x zaten var. Biz f bileşke gx'i bulalım. F içinde gx ne demek? F'in kuralı ne? İçine ne yazarsak yarısını veriyor. O halde burada gx'in yarısını verecek bize. Peki gx neydi? O da x bölü 3'tü. O halde x bölü 3'ün yarısını yani x bölü 6'yı verir anlamına gelir. O halde şöyle yazalım. X artı f bileşke gx yani x bölü 6. Fx zaten x bölü 2, gx de x bölü 3 idi. Buradan toparlayalım aşağıyı şöyle paydasını eşitleyelim. Burayı 3, burayı 2 ile çarpsak. Yukarıyı 6 kere x, 6x, 7x bölü 6 buluruz. Aşağıya da 3x artı 2x'ten 5x bölü 6 buluruz ki ilkini aynen yazsak 7x bölü 6, ikincisini ters çevirip çarpsak 6 bölü 5x diye 6'lar gider. X'ler de sadeleşir. Cevap olarak aradığımız kaçmış? 7 bölü 5'miş. Bunu buluruz. Bu da güzel, hoş sınavda çıkabilecek bir soru kalıbı. Ve geçeriz fonksiyonlarla alakalı çıkabileceğini tahmin ettiğimiz soru tarzlarının sonuncusuna. Gerçel sayılar kümesi üzerine f ve g fonksiyonları nasıl tanımlanmış? Fx x kare eksi n, gx de 2nx olarak tanımlanmış. F bileşke g1'in 33'e eşit olduğu durumda n kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada f bileşke g1 nasıl yazılıyor? F içinde g1 olarak yazılıyor. Bunun ederi 33'müş. Peki g1 kaça eşittir? Şurada hemen bakalım. X gördüğümüz yere 1 yazsak şurada ve şurada 2 çarpı n çarpı 1. Yani G1'in ederi zaten 2n'e eşitmiş. Buymuş 33'e eşit olan. Peki f'in kuralı neydi? İçine ne yazarsak bunun karesini alıp sonra oradan n çıkarıyor. Biz içine 2n yazarsak 2n'in karesini alır ve oradan n çıkarır. Bu durumda 33'e eşit oluyormuş. Yani 2n'in karesi 4n kare eksi n'in ederi 33'müş. Buradan en fazla ne yapabiliriz? N parantezini alsak n parantezinde 4n eksi 1'in ederi 33'tür diyebiliriz. Değer versek tabii şıklardan gitsek çok daha kolay olur. 3 kere 11 sağlar gibi duruyor sanki. Şurası 11 oluyor mu 3 verdiğimizde? 4 kere 3 eksi 1'den 11 oluyor. Demek ki n buradan 3 gelir deriz. Ve geçeriz 6'ya. 6'da şimdi biraz küme sorularından bahsedeceğiz. Bir küme sorusu var. Almanca, İngilizce ve Portekizce dillerinden en az birini bilenlerin oluşturduğu 54 kişilik bir topluluktan bahsediyor. En az birini bilenler diyorsa o zaman evrensel küme çizmiyoruz. Yani burada Almanca bilenler, sonra İngilizce bilenler ve Portekizce bilenler diye şu şekilde yazabiliriz başlangıçtaki küme sorularında, özellikle problemlerde şemayı başlangıçta doğru çizerek başlamak çok ama çok önemli. Toplam 54 kişi var. Almanca bilen fakat Portekizce bilmeyen kişi sayısı 14. İngilizce bilen fakat Almanca bilmeyen kişi sayısı 22. Portekizce bilen fakat İngilizce bilmeyen kişi sayısı 16. 3 dili bilen kişi sayısı sorulmuş. Şimdi burada yerleri belirlerken ortak bölgeler bizi sıkıntıya sokuyorsa yapacağımız şey bu bölgeleri harflendirmek. A, B, C, D, E, F ve şuraya da K diyelim. Hepsinin toplamı 54 bunu biliyoruz. Şimdi Almanca bilen fakat Portekizce bilmeyenler kimler? A ve burada Almanca bilen fakat Portekizce bilmeyen kimler var? Portekizce halkasının dışında kalan A elemanları A ve E. Şuraya yazalım. A artı E'nin ederi 14'müş. İngilizce bilen fakat Almanca bilmeyen. İngilizce halkasının içinde fakat Almanca halkasının içinde değil. B ve F. O halde burası B ile F'nin toplamı 22'ymiş. Bize bunu söyledi. Portekizce bilen fakat İngilizce bilmeyen. Portekizce bilen fakat İngilizce bilmeyen kim var? Portekizce halkasının içinde olanlar D, C, K ve F ama İngilizce halkasının içinde de olmayacak. O zaman D ve C kalıyor. Bu da nedir? 16'dır. Bize 3 dili bilen K soruluyor. Dikkat ederseniz bakın A, B, C, D, E, F hepsi var zaten. K'yı da bulsak 54 edecek. O zaman şurayı bir toplasak ne geliyor şunların toplamı? 14, 16 daha 30. 22 ile beraber 52 geliyor. Şöyle 52 olarak yazalım. O zaman totali 54 kişiydi ya bunların. 52, 54 olabilmesi için K'ya ne lazım? 2 lazım diyebiliriz. Dediğimiz gibi eğer sıkıntı yaşıyorsanız direkt harflendirerek olayı denkleme dökerek çok kolaylıkla çözebilirsiniz. Diyerek geldik 7'ye. Şimdi her öğrencinin futbol, basketbol veya voleybol oyunlarından en az birini oynadığı. Yine bakın ne var burada? Evrensel küme yok. En az biri oynanıyor. 43 kişilik bir sınıfta basketbol oynayan öğrenci sayısı sadece voleybol oynayan öğrenci sayısının 3 katıymış. O halde yine şöyle futbol, voleybol ve basketbol diye şöyle çizelim. Hepsi 43 kişi. Tekrar okuyalım. Basketbol oynayan öğrenci sayısı sadece voleybol oynayan öğrenci sayısının 3 katı imiş. Ve o zaman yine şöyle sadece voleybol oynayan şu kısım, basketbol oynayan da şu kısım. O zaman burada ortak bölge var. Burası sıkıntılı olduğu için yine harflendirebiliriz. Ama burada direkt bir bölge söylenmiş sanki. Futbol oynayan fakat basketbol oynamayan öğrenci sayısı 7'ymiş. O zaman şurası 7 oluyor. Yine burada sıkıntılı durumlar olabilir. Ben yine şöyle A, B, C, D, E, F yine şöyle harflendireyim ki temiz olsun işimiz. Hepsinin toplamı yani A, B, C, D, E, F ve K'nın toplamı 43'e eşit. Şimdi tekrar okuyoruz. Bu sınıfta basketbol oynayan öğrenci sayısı yani D, K, F ve C. D, K, F ve C. Sadece voleybol oynayan kimdir sonuçta? Buradaki B'nin 3 katıymış. 3 çarpı B. Ve futbol oynayan fakat basketbol oynamayan öğrenci sayısı 7'ymiş. Futbol oynayan fakat basketbol oynamayan da kim var burada? A ile E'nin de totali 7. Bakın şimdi burada şöyle hatta farklı renkle göstereyim. Şurası B'ye D, K, F, C. Şu kısım komple, şu rengini değiştiremedik sanırım. Evet. Şu kısım komple 3B'dir diyebiliriz. Ve B var, 3B var. A ile E'de 7 ise o zaman ne var aslında burada? Toplamı 4 tane B artı 7 geldi. Ve bunun ederi tamamıysa bunun ederi 43'tür. Buradan 4B'nin ederinin 36, B'nin ederinin de 9 olduğunu söyleyebiliriz. Bize sorulan ne? Basketbol oynayan öğrenci sayısı. Şimdi 3B'ydim basketbol oynayan. B'yi 9 bulduk. O halde cevap ne olacaktır buradan? 27 olacaktır. 8. sorudayız. Güzel bir soru yine bu şekilde cebirsel sorular gelirse kümelerle alakalı karşısına böyle bir soru gelirse ne yapacağınızı bilmenize büyük fayda var. Kesişimleri boş küme olmayan A ve B kümeleri demiş. O zaman A'yı ve B'yi şöyle kesiştirerek çizelim. Şu yeşilde kırmızıya çevirelim, daha görünür olsun. S A fark B ve S B fark A, S B fark A'nın toplamı A kesişim B'den 4 fazlaymış. A'nın eleman sayısı 4. Şimdi A kesişim B'ye 4 desek, x desek, A'nın eleman sayısı 4 ya. O zaman burası x ise şuranın 4 eksi x olması lazım ki toplamı 4 olsun. Şimdi şurası önemli. A fark B ile B fark A'nın toplamı A kesişim B'den 4 fazlaysa. Şu 4 eksi x ile şuraya bilmiyoruz ne diyelim. Toplamı şu x'ten 4 fazla olmalı. O halde şöyle yazayım. 4 eksi x ile n'nin toplamı x'ten 4 fazla olmalıysa şu 4'ler gider zaten. Bunu bu tarafa atarsak n'nin ne olması lazım burada? 2x olması lazım. Hepsini zaten x türünden ifade ettik. Şu n'yi sileyim buradan. Bize sorulan ne? B kümesi en çok kaç elemanlı? Şimdi B kümesi dediğimiz B halkası içinde kalan elemanların tamamından oluşuyor. Tüm elemanların hepsi 3x kadar. 3x en çok kaç olmalı soruluyor aslında bize. Peki bunun ne belirler? X ne kadar çok olursa 3x de o kadar çok olur. Peki x en az, x en çok kaç olabilir? Şu 4 eksi x'ten yola çıkarak onu buluruz. Neden? Çünkü şurası en az 0 olur.
Eksi olamaz eleman sayısı. Bunu minimize edecek x değeri de 4'tür. Demek ki ben x'e en fazla 4 verebilirim. Bu durumda 3 kere 4'ten B kümesinin en çok kaç eleman olacağı da zaten bulunmuş olur. Böyle bir soru da çıkabilir karşınıza diye düşündüm ve sizler için paylaşmak istedim. Geldik 9'a. Şimdi 9'da ne var? K ve L kümesi, K, L kümesinin bir alt kümesi olmak üzere. L'nin eleman sayısı ne? A, B, C, U, D ve E. Biz K'yı şu elemanların içinden seçerek oluşturacağız ve öyle bir K oluşturacakmışız ki bu K'nın A, B ve C ile kesişimi B ve C olacak. Yani bu şu anlama geliyor aslında. K'da B ve C kesin olacak. Yani şöyle aslında şurası K olsun. Burası da işte A, B, C kümesi. Kesişimde B ve C varsa o zaman B ve C burada olacak. Ama A burada varsa kesişimde olmayacak. Yani A burada olacak. Bu aslında bize şunu anlatır. K'da da A olmamalı ki kesişimi A, B, C olmasın. Sadece B ve C olsun. O zaman aslında bizden şu isteniyor. Şu 6 tane elemanın içinden ben kümeler oluşturacağım. Ama oluşturacağım alt kümelerin içinde B, C olacak iken A olmayacak. Bu tip soruları çözmüştük hatırlarsanız. B ve C'nin olduğu, A'nın olmadığı. O zaman ne yapıyorduk? Adı geçen herkesi buradan siliyorduk. B ve C'nin olduğu diyorsa B ve C'yi iptal ediyorduk. Yok sayıyorduk. A'nın da olmadığı diyorsa A'yı da iptal ediyorduk. Geriye kalanlarla alt kümeler oluşturuyorduk ki 3 eleman kalıyor geriye. 3 elemanla kaç farklı alt küme oluşturuluyordu hatırlarsak? 2 üzeri 3'ten 8 farklı alt küme, dolayısıyla 8 farklı K kümesi yazılabilir. Geldik 10. soruya. Burada da yine kümelerle alakalı bu şekilde bölünebilmeyle ilgili şema soruları gelebilir diye düşündüm ve paylaşayım istedim. Burada Venn şemasında 3 ile tam bölünebilen iki basamak doğal sayılar kümesi A'ymış. 6 ile bölünebilen iki basamaklı doğal sayılar kümesi B'ymiş. O zaman A 3'ün katı, B 6'nın katı. Yani burada B zaten A'nın otomatik olarak alt kümesi oluyor. 6'nın katıysanız zaten 3'ün katısınızdır. C de 5 ile bölünen iki basamaklı doğal sayılarmış. O zaman şu kırmızı bölgeyle temsil edilenler kimlerdir aslında? Bu nerede? A'nın içinde. O zaman 3'ün katı. C'nin de içinde. O zaman 5'in de katı. Ama B'nin içinde değil. O zaman 6'nın katı değil. Burada 3'ün ve 5'in katıysa zaten kim olur? 15'in katı olur. Kimler var? 15 var, 30 var, 45 var. Daha sonrasında 60 var, 75 var ve 90 var. Ama 6'nın da katı olmayacak. O zaman kimler elenir burada? 30 elenir, 60 elenir ve 90 elenir. Kimler kalır bize? 15, 45 ve 75. O da kaç tanedir zaten? 3 tanedir deriz. Böyle bir soru da gelebilir. Bilginiz olsun.
Diyerek geldik 11'e. Sezgin öğretmen derste öğrencilerine rakamları toplamı 8 olan doğal sayılara 8'li sayılar denir tanımını yapıyor. 6 basamaklı rakamları sıfırdan farklı kaç farklı 8'li sayı yazılabilir? 6 basamaklı rakamları toplamı 8 olan ve rakamları sıfırdan farklı sayılar yazacağız. Burada rakamları toplamı 8 olması durumu nasıl oluşturabilir? Hemen bakalım. Burada 5 tane 1 yazsak şu şekilde 5 eder. 8 olması için şuraya 3 yazsak olur. Şimdi bunları daha sonrası çevirerek farklı sayılar yazabiliriz. 1'i kullandık. Başka mesela burada ne yapabiliriz? 4 tane 1 kullansak 4 eder. Diğer 4'ü de 2'ye 2 şeklinde de kullanabiliriz. Değil mi? Burada 4 tane 1'i kullandıktan sonra 3 tane 1 kullanırsak geriye kalan 5'i 3 tane elemanlı ancak 2, 2, 1 olarak kullanırız. Buradan da bir şey gelmiyor sanırım. 2 tane 1 kullandığımızda 2, 2, 2, 2'den zaten aşıyor. Sanırım bundan başka yok. O zaman tekrarlı permütasyon var aslında burada. İki farklı durum var. Burada 6 eleman, 5 tanesi 1 yani aynı. O zaman nasıl yapıyorduk? 6 faktöriyel bölü 5 tane 1 aynı olduğu için bölü 5 faktöriyel. Yani buradan ne gelecektir? 6 faktöriyel 6 çarpı 5 faktöriyel olduğundan dolayı 5 faktöriyeller gider. 6 durum gelir. Şuraya bakalım. 6 eleman var. 6 faktöriyel. 4 tane 1 aynı kendi içinde. O zaman bölü 4 faktöriyel. 2 tane de 2 aynı. O zaman bölü 2 faktöriyel. Buradan da ne olur? 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel desek. Buraya da 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel de zaten 2'ye eşit. Şunlar sadeleşir. Şu sadeleşir. 15 de buradan gelir. 15, 6 daha toplamda 21 farklı sayı yazılabilirmiş. Yani 8'li sayı deriz. 12. soruya geldik. Aysun, Betül, Cemil, Deniz, Efe, Gamze ve Kenan. Hemen şöyle yazayım. A, B, C, D, E, ondan sonra G ve K. 3 kişilik ve 4 kişilik iki gruba ayrılacakmış. 3 kişi şurada olsun, 4 kişi de şurada olsun. Aysun ile Gamze'nin aynı grupta bulunmaması koşuluyla bu iki grup kaç farklı şekilde oluşturulur? O halde şöyle, Aysun bu gruptaysa Gamze burada veya tam tersi, Gamze bu gruptaysa Aysun bu grupta. Bu ilk duruma bakalım. Daha sonra zaten bir o kadar durumda diğerinden gelecek. Çarpı 2 der, olayı bitiririz. Aysun burada ve Gamze burada değilse o zaman ben Aysun'un yanına 2 kişi daha seçmeliyim ve Aysun'un ve Gamze'nin dışındaki geriye kalan 5 kişi arasından seçim yapmalıyım. O halde 5 kişiden 2 kişiyi Aysun'un yanına oturtacağım. Geriye kalır zaten 3 kişi. 3 kişiden 3'ü de zaten Gamze'nin yanına oturmalı. Buradan kaç farklı durum oluşur? 5'in ikilisi 10, 3'ün üçlüsü 1. 10 kere 1'den 10 durum.
Gamze burada, Aysun burada olduğunda bir 10 durum da oradan gelir zaten. 10 artı 10'dan bu durumda 20 farklı şekilde bu oturum düzeni oluşturulabilir deriz. Bu soruyu da gösterdikten, paylaştıktan sonra geldik şimdi 13'e. Hilesiz bir zar 3 defa atıldığında zarın üst yüzüne gelen sayıların farklı olma olasılığı nedir? Hemen bakalım. Şimdi bu da hilesiz bir zarsa sonuçta hani herhangi bir şeyin gelme ihtimali 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan hepsinin birbirine eşit, o anlamda kullanılıyor. Şimdi 3 defa arka arkaya atacağız ve bizim istediğimiz üçünün de farklı gelmesi. Arka arkaya oluşan şeyleri ne yapıyorduk? Çarpı çarpı şeklinde gösteriyorduk. Şimdi ilk zarı attığımızda derdimiz üçünün de farklı olmasıysa ilk zarı attığımızda ne geldiği bizim için önemli değildir. 1 de gelse, 2 de, 3 de, 4 de, 5 de, 6 da gelse bizim için kabulümüzdür. O zaman biz ilk zarı attığımızda oluşabilecek 6 durumun 6'sı da kabulümüz olduğu için biz her şeyi kabul ettiğimizden dolayı ilk zarın bizim istediğimiz zar gelme olasılığı %100'dür. Ne gelirse gelsin zaten kabulümüz. Ama ikinci zarın ilk zardan başka bir şey gelmesini isteriz. İlk zarda ne geldiyse ikinci zarda onun dışındaki 5'i kabulümüzdür. Yani 6'da 5 ihtimaldir bizim istediğimizin gelmesi. Üçüncü zarda ise ilk iki durumda gelenlerden başka 4 durumun gelmesini kabul ederiz. O halde üçüncü zarda bizim kabulümüz 6 sayının sadece 4'üdür. Bu şekilde üçü de farklı gelmiş olur ki 6 bölü 6 1 eder. Bunu dikkate almaya gerek yok. Burada ne olur? 5 kere 4'ten 20 bölü 36 gelir. 4 ile sadeleştirsek olasılık kaçmış? 5 bölü 9 olur deriz. Böyle bir soru da gelebilir. 14. soruyla devam ediyoruz. Çok güzel bir soru daha var karşımızda. 1, 2, 3, 4 ve 5 rakamlarıyla yazılabilecek 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayılar arasından rastgele seçilen bir sayının 3'e tam bölünme olasılığı soruluyor. Şimdi bakalım. Burada biz tüm durumları öncelikle belirlemeliyiz. Tüm durumların sayısı bütün yazabileceğim bütün 3 basamak sayılardır aslında. Burada 3 basamaklı sayılar için 3, 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarından rakamları farklı dediği için herhangi bir basamaktan başlayabiliriz burada içinde sıfır olmadığından dolayı. Birine 5 tane rakamdan birini yazabiliriz. Diğerine kalan 4 rakamdan birini, diğerine de kalan 3 rakamdan birini yazsak toplamda 60 farklı sayı yazabileceğimi söyleriz. Yani tüm durumlarımızın sayısı olasılıkta 60. İstenen durumlara bakalım. 3'e tam bölünebilen kaç tane sayı yazabileceğimiz önemli burada. 3'e tam bölünmenin kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Burada toplamları 3'ün katı olan üçlü rakamlar belirlemeliyiz kendimize. Örneğin 1, 2 ve 3'ü alsak olur. 1'in yanına başka 2 değil de 3 alsak 1, 3 daha 4 eder. 4'ü kaça tamamlayacağız burada? 3'ün katı olan 6'ya tamamlayamayız. 2 lazım ama zaten onu aldık. 1, 3 ve 5 desek o da olur sanırım. Başka 2'yi, 3'ü ve 4'ü alsak toplamları 9 eder. Bu da mümkündür. Ve 3'ü, 4'ü ve 5'i alsak da yine mümkün. Toplamda 4 tane grup var ve her birinden kaçar tane sayı yazarız? 3 farklı sayı olduğundan dolayı 3 faktöriyelden 6 farklı durum oluşur her birinden. O halde 6 kere 4'ten oluşabileceğimiz burada oluşturabileceğimiz daha doğrusu 3'ün katı olan sayılar 24 tanedir. Bunu sadeleştirelim. 12'ye bölsek ne olacaktır? Ederi 2 bölü 5 gelecektir. Dedik ve geldik son sorumuza. Bir kutuda bulunan topların 4 tanesi kırmızı, kalan topların rengi ise beyaz. O halde kırmızılar ve beyazlar var burada. 4 tane kırmızı, x tane beyaz varmış. Bu kutudan aynı anda rastgele çekilen iki topun farklı renklerde olma olasılığı, yani bir kırmızı bir beyaz gelme olasılığı 8 bölü 15 ise toplam top sayısı kutudaki en çok kaçtır? Şimdi kırmızı beyaz olabildiği gibi beyaz kırmızı da olabilir. Ve biz bunların bir tanesini bulup sonra varyasyon sayısı kaç tanesi onunla çarpıyorduk hatırlarsanız. Birini hesap edelim. Örneğin ilkinin kırmızı gelme olasılığı toplamda x artı 4 tane topun içinden 4 tane kırmızı var. X artı 4'te 4 ihtimaldir. Topların birini çektik. Kaldı x artı 3 tane top. Onların içinden beyaz olma ihtimali de x artı 3'te x ihtimaldir. İki farklı varyasyon olduğundan dolayı çarpı 2 dedik. Ve bunun ederi neymiş? 8 bölü 15'miş. Burada 4 kere 2 8 ettiği için bu 8'de sadeleşir 1 kalır. İçler dışlar yapacak olursak 15 çarpı x eşittir x artı 4 çarpı x artı 3 çarpı 1. Yani x artı 4 çarpı x artı 3 gelir. Şöyle yazalım. X artı 4 çarpı x artı 3 gelecek. Şimdi bunları çarpalım bakalım ne geliyor. 15x'in ederi. Burada bunları şöyle çarpıyoruz. X çarpı x'ten x kare, sonra x çarpı 3'ten 3x, sonra 4 çarpı x'ten 4x ve 4 çarpı 3'ten 12 geldi. Yani ne geldi? 15x'in ederi x kare artı 7x artı 12 geldi. 15x'i bu tarafa atsak ne olacak? X kare eksi 8x artı 12'nin ederi 0 ise kimler sağlar? Eksi 6'ya eksi 2 sağlar. Çarpımları 12, toplamları eksi 8. O halde bu neymiş? X eksi 6 çarpı x eksi 2 eşittir 0'mış ki x buradan 6 da olsa olurmuş, 2 de olsa olurmuş. O halde biz Çok değer istiyorsak x'e 6 vereceğiz burada. Toplamı sorulduğundan dolayı 4 artı 6'dan cevabımız 10 gelecek deriz. Ve bugün de sizlerle birbirinden güzel soruları böylelikle paylaşmış oluruz. İnşallah faydası olmuştur. İnşallah yakalarız birkaç soru ve sınavda şöyle duanızı alırız diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoları da takip etmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve videoları da beğenip aynı zamanda katılda üyelerimize özel olarak sınav için hazırladığımız hem son bakış kampını hem de denemeleri muhakkak çözün diyerek vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.